Arkadaşlar, Kurtlar Vadisi başlayacak mı? Pana Film'den yapılan bir açıklama yok. Bizim heveslenmemizin tek ama tek sebebi Pana Film çıkıp hayır öyle bir şey yok. Bazı YouTube kanallarında böyle şeyler dönüyor filan demiyorlar. Demek ki onların da bir projesi var ama şu an için gizli tutuyorlar. İnsanları belki de heyecanlandırmak istemiyorlar. Ama gelmiyor diye de bir açıklama yapılmadığı için devamlı internet videoları var. Bazı sevmediğim gruplar işte yok şu girecek, bu bölümde girecek, şunda girecek, bunda girecek. Ya sen kimsin de bu kadar biliyorsun arkadaşım ya? İnsanları kandırmayın. Arkadaşlar, Kurtlar Vadisi başlayabilir. Kesin bir bilgi yok. Ama herkes başlamasını bekliyor. İzlediğiniz, beğendiğiniz, abone olduğunuz için teşekkür ederim.